Simplex yani iki tane sistem var. A, B. A'dan B'ye doğru sadece iletişim olan iletişim simplex iletişim diyorduk. Diğer bir iletişimimiz yine A ve B sistemi olsun. Mesela iki yönlü iletişim ama A iletişime geçerken birinci durumda B dinlemek zorunda. B iletişime geçerken ikinci durum A dinlemek zorunda. Bu da half duplex iletişimde. Bir sonraki iletişimimiz her iki iletişim için A'nın B'ye olan iletişimi, B'nin A'ya olan iletişimi için iki tane ayrı hat vardı ve bu iletişim aynı anda veri iletişimi destekliyordu. Bu da full duplex iletişim olarak adlandırılıyordu. Peki veri iletim şekline göre kaça ayırabiliriz? Veri iletim şekline göre şöyle isterseniz temeldeyken şöyle ayıralım. Paralel, seri. Yine bu kısımda ikiye ayrılıyordu değil mi? Seride senkron ve asenkron. Bu haftada RS-232 asenkron iletişimlerden bir tanesiydi. Bu RS-232 protokolünün bizim mikro denetleyicide nasıl gerçekleştirilebileceğinden bahsedeceğiz. Fakat bu sefer programı ASM yerine C ile yazacağımızı söyledik. O yüzden bu dersimizde biz aslında C'ye giriş yapacağız. Bir sonraki dersimizde de seri iletişim protokollerinden RS-232 ile alakalı bir tane uygulama gerçekleştireceğiz. İşlemcimizin modülleri bakın burada. Bu tabi farklı bir işlemci. 16F 87X, biz 877'yi kullanacağız. Bu X herhangi bir rakam olabilir. Bizimki 7 kullandığımız. Yapı itibariyle daha büyük bir işlemci. Hatta 877'yi açalım. Bakın şurada 877. Şu mimari aslında benzer ama ne port sayısı daha fazla. Değil mi? A, B, C, D, E port var ve çevresel birimleri fazla. Mesela 84'te bir tane timer vardı. Timer 0. Burada timer 1 var, timer 2 var, analog dijital çevirici var. Geçen haftaki derste biraz bunların ne olduğunu bahsettik. Paralel iletişim var, portu var.
EPROM şeyde de vardı. 84'te de vardı. Capture Compare PWM diye bir modülü var. Senkron seri iletişim, Universal Senkron Asenkron Receiver Transmitter diye adlandırılan USART modülü. Karşılaştırıcı referans voltaj üreten bir modülü varmış. Biz neyi göreceğiz? Bu hafta daha doğrusu C ile programlamayı göreceğiz ama öncelikle haftaya göreceğimiz konu ne? USART. Yani seri iletişim. Bu ayarlamaların nasıl gerçekleştiğini bahsedeceğiz. MPLAB X'i açıyorum. Yine proje oluşturacağız ama bu sefer C projesi oluşturacağız. Yeni proje oluşturmak için ne yapıyorduk? Şu dosyadan File New Project diyebiliriz. Veya şurada zaten kısa yolu vardı. Şuradan tıklayabiliriz. Şimdi burada yine ilk adımı Microchip Embedded Standalone Project'ten burada gelelim, entegremizi seçelim. Bu sefer seçeceğimiz entegre ne? 16F877A. Next. Derleyici program atacağım bir donanım yok zaten. Burada da çıkması lazım. Simülatör. Evet. XC8 derleyicisini kullanacağım veya Hightech ama ikisi de kurulu değil. Haliyle projeyi iptal ediyorum. Hatta kapatıyorum. Öncelikle bu kurulumu gerçekleştirmem lazım. Bize ne varmış? Versiyon olarak aslında değil mi? Daha yenisi çıkmış. 1.34 varmış bende. Olsun, bunu kurayım.
Şimdi MPLAB versiyon 3'ü yine açıyorum. Bu sefer bakın burada C derleyicisi gözükecek. Demin hani proje oluştururken derleyicimiz gözükmemişti. Şimdi derleyicimiz gözükmesi lazım. <clears throat> Yeni proje diyeceğiz. Bir açılsın tam olarak. Evet. Burada yine en üstteki iki tanesi next. İşlemcimizi tabii yine seçeceğiz. PIC 16F877A. İleri. Simülatör. İleri. Bakın demin kurduğumuz XC8 derleyicisi. Zaten buradaki C, C'deki C, X'de MPLAB X'ten sonra XC demeye başladı. Microchip. İleri. Projemize bir isim verelim. Ne diyeyim? İlk C projem. Şimdi tabii set demişiz. Set as main project dedik. Şimdi bakın bunda da kaynak dosyası yok. Derlenecek dosyalar kaynak dosyalarıdır. Sağ tıklıyorum. New. Bu sefer C main file diyebilirsiniz. C source file da diyebilirsiniz. Main file dediğiniz zaman bazı main fonksiyonunu falan otomatik kendi yazıyor. Main file diyelim. New main olsun. Finish. Gerçi kendi yazdığı main'i biz kullanmayacağız şimdi. Açıklamalar var. Kendi kütüphaneleri eklemiş ve main fonksiyonu. Biz hatta bu fonksiyonu değiştirelim hemen. Void main yapalım. Argüman da almasın. Basit main fonksiyonu haline getiririm. Kütüphanelere şimdilik bunlara ihtiyacım yok. Sildim. İsterseniz açıklamayı yine ekleyebilirsiniz şuraya. Bildiğiniz gibi C'de slash yıldız yıldız slash arasındaki yazdığınız tüm satırlar açıklamadır. Yani bu benim ilk C projem diyeyim buraya mesela. Tarih atabilirsiniz. Bu gibi şeyleri yazmak genelde faydalı oluyor. Versiyonu. Bunlarda neler yapıldı farklı olarak. Saat diyelim buna, tarih. Bugün 25'i miydi?
Sonra baktığınız zaman projenize faydalı olabiliyor. Şimdi bize lazım olan kütüphane ise include. Zaten bakın C ile ASM ile tek fark MPLAB X'in nedir? Include dediğiniz zaman mesela yazabileceğiniz kodlar çıkıyor. Ve burada Ctrl Space tuşuna basarak yazıyı mesela tekrar çıkartabiliyorsunuz. Enter'a bastığınız zaman da o yazıyı tamamlıyor. Mesela benzer şekilde burada da bakın Ctrl Space tuşuna bastığımda yazabileceklerim çıkıyor. Buradan HTC C High-Tech C kullansaydık yükleyecektik. Biz XC'yi kullandığımız için XC header'ı yüklüyoruz. Bu XC header'ın içerisinde buraya yazdığımız tüm işte mikro denetleyicinin port B, port A, tris gibi kaydedicilerin tanımlandığı header dosyası. Ve bir tane bizim programlarımızda bir tane hazırlık yaptığımız, giriş çıkış ayarlarını yaptığımız kısımlar olur. Veya çevresel birimleri ayarladığımız kısımlar olur. Bir tane sürekli programın çalışması gereken kısım olur. Oraya da bir tane while sonsuz döngü oluşturabilirsiniz. C'de sıfırdan farklı bir bilgi doğru olarak kabul edildiği için şu ne olmuştur? Bir tane sonsuz döngü oluşturulmuştur. Main'in o zaman şöyle bir özelliği var. Nasıl bizim ASM dilinde programı yazarken program hafızasının sıfırıncı adresini, yani reset vektörünün olduğu adresin itibaren programı yazdırıyorsak, yazıyorsak ya da main'de programın başlayacağı yeri ifade ediyor. Yani main fonksiyonu o zaman kesinlikle bizim işlemcimizde nerede bulunmak zorunda? Reset vektöründe. Ve program main'den başlar. Haliyle başka bir isim yazamayız. Şimdi basit bir programla başlayalım ilk önce C'de. LED yakıp söndürelim yine. Öncelikle LED yakıp söndürmek için mesela B portunda ilk yazdığımız programı hatırlıyor muyuz? B portun tamamını çıkış yapmıştık. B0'ı yakıp söndürmüştük. RB0'ı. Burada da aynısını yapalım. O zaman çıkış yapmak için tris B eşittir 0 x 0 0, yani hepsini 0 olarak ata diyorum. Bakın burada da otomatik olarak ne oldu? Tabi altın çizse de önemli değil. Bu tanımlamayla alakalı bir kısım ama tanıyacak. Normalde aslında altını çizmese daha güzel olur. Hepsine 0 değeri attığım için ne olacaktır? Port B tamam çıkış olacaktır. Dikkat ederseniz banklarla hiç uğraşmıyorum. Değil mi? Bank değişikliğini otomatik kendi hallediyor. Halbuki bizim bu işlemcimizde bank sayısı daha fazla. Bakın hemen onu da göstereyim.
İşlemcide Memory Organization'a giriyorum. Data hafızası. Şöyle tıklayalım. Bakın data hafızasındaki banklardan direkt bahsetmiş zaten. Bakın bu işlemcimizdeki bank ve kaydedicilerin sayısını görüyorsunuz. 84 ne kadar azdı. Bunda bayağı bir kaydedici var değil mi? Gördüğünüz gibi. Ve 4 tane banktan oluşuyor. Bank 0, bank 1, bank 2, bank 3 haliyle mesela E-data kaydedisine ulaşmak istiyorsam kesinlikle nerede olmam lazım? Bank 2'de veya bakalım başka yerde var mı? Gördüğüm yok. Kesinlikle bank 2'de olmam lazım. Başka şansım yok. Bu bank geçişleri ASM'de önemli ama bunu bizim için C derleyicisi arka planda yapıyor. Haliyle bank. Şimdi buradan aslında şunu da anlayabiliriz. Bakın hangi bankta ne olduğunu nereden bilecek veya bu derleyici bunun içerisinde bunu bilmesi lazım. Bu bilgilere ulaşması lazım. Haliyle başka bir işlemci komut kümesi benzer şekilde bilinmesi lazım. Başka bir işlemci için C dilinde program yazacağız. Aynı program kodlarını kullanacağız. Aynı şekilde yazacağız ama onun derleyicisi ne olması lazım? Farklı olması lazım. Çünkü yazdığımız şey bakın hepsi için aynı ama derlendiği zaman işlemcinin anlayacağı dillere çevrilecek. Onlar farklı olabilir. O yüzden C derleyicileri işlemciden işlemciye farklılık gösterir. Peki port B'nin 0. bitini yakıp söndürelim. Port B bits nokta, hatta burada çıkıyor mu da çıkmamış. RB0 eşittir 0. Biz çıkış yapmadan önce port B'nin tamamına 0 değeri atıyorduk. Burada da atayalım. Ve sonra port B bits nokta RB1 eşittir 0. Pardon, RB0 eşittir 1. Yakıp söndürdüm. Bakın derleyelim. Burada bir hata alacaksınız ilk derlemede. Derlerse. Almazsak tabii güzel. Almadık. High-Tech C derleyicisine veriyor sanırım hatayı. Evet. Çok güzel, hata almadık. Şimdi gelelim proje oluşturduğumuz yere. High-Tech C derleyicisine Türkçe karakterlerden ötürü bir hata veriyor. Ha, tamam, şu kısa yoldan gideceğiz zaten. Bizim hangi oluşturduğumuz şu muydu? Yok. XC proje. Yine aynı dağıtımdan default production. Bakın bizim hex dosyamız neredeymiş? Evet, burada. Notepad'de açarsanız içerisinde bir sıfırların, ya daha doğrusu hexadecimal olarak yazılan bir sıfırların olduğunu görürsünüz. Şimdi gelelim bu uygulamamızı simülasyon, daha doğrusu animasyonunu yapmaya.
Bunun için ben hemen Proteus kullanıyorum. Hızlı bir şekilde yapabileceğim için. 16F877A entegresi. Bakın birçok bacağı var. Buradan sağ tıkladım, sol tıkladım. İşlemcim örnek 20 MHz'de çalışsın. Tamam diyorum. Projemize kaydedelim aynı bölgeye. Çalıştıralım ama bunu çok hızlı yanıp söneceği için osiloskopu bağlıyorum. Evet. Bakın burada da ne oldu? LED'imiz hızlı şekilde. Burada LED olsaydı hızlı şekilde yanıp sönecekti. Peki burada gecikme döngüsünü nasıl gerçekleştirebilirim? En kolay gecikme döngüsü şöyle yapabiliriz. For integer i eşittir sıfırdan. Integer olduğu için 65 535'e kadar saydırabilirim. Ama ben o kadar saymayacağım. 10.000'e kadar saysın. I artı artı. Basit bir gecikme döngüsü. For döngüsü yazıyorum. İ'lerin de altını çizdim. Derleyelim. Bakalım şimdi programımıza 10.000'e kadar saydırdık. Hala ne olacaktır? Çok çok daha geç yavaşlatılmış bir versiyonunu göreceğiz. Acaba saniyede kaç kere yakıp sönüyor? Şuradan bir periyoduna bakalım. 70 milisaniye. O hala hızlı. Değil mi? 70 milisaniye 1000 bölü 70'ten ne yapacaktır? Şöyle hemen bölelim. Evet, XP kullanmayalı da epey olmuştu. 100 bölü 7 yapalım aynı şey. Evet, 14 Hz. İnsan gözü ama görebilir. Daha da yavaşlatmak istersek 15.000 20.000'e kadar saydırın. Veya iç içe döngü oluşturun yine. Burada bakın en büyük avantajımız ne? Integer, long tanımlayabiliyoruz. Yani 16 bitlik şu an ben bir sayı tanımladım. ASM'de bunu yapmak için ne yapardık? İki tane parça register oluşturmam lazımdı. İşte i sayısının yüksek değerli kısmı, i sayısının düşük değerli kısmı gibi. Çalıştıralım. Çok çok daha yavaş. Yani iki kat yavaşlaması lazım.
Ne bakın 140 milisaniye oldu. Değil mi? 2 kat yavaşladı. Saniyede 1 yapmak isterseniz o zaman kaba bir hesap yapalım. 5 kat daha arttırırsak, değil mi? Ya da 150'den düşünelim. 6 kat 7 kat arttırsak bu iş olacak gibi. Peki 7 ile çarpsak burası 14.000 yapar. Peki long tanımlayalım o zaman. Veya iç içe döngü de yapabilirsiniz. 7 dedik değil mi? Evet, gayet artık yavaş bir şekilde. Hatta buna artık ihtiyacımız yok. Saniyede bir yanıp sönüyor. Tabii biraz süre yavaş ilerliyor herhalde. Ama bunun çok efektif bir şey olmadığını söylemiştik değil mi? Zaman gecikmesi böyle uzun zamanlarda pek kullanılmıyordu. Bunun yerine ne kullanıyorduk gençler? Timer modülü. Ve bu işlemci içerisinde 3 tane timer var. İstediğinizi kullanın. Şöyle biraz bakalım mı nelermiş özellikleri. Mesela timer 0. Bakın timer 0 özelliğine baktığım zaman, iç yapısına baktığım zaman prescaler var. 8 bit prescaler'ı varmış. Şurada hemen ayarlarına da bakabilirsiniz. Aslında benzer bir yapı değil mi? C'deki ile aynı, 84'teki ile aynı bir yapısı var. Timer 1 biraz farklıdır. Bu 16 bite kadar sayabiliyor. Prescaler 8 taneymiş. Başka şöyle senkronizasyon özelliği önemli değil. Timer açıp kapatabiliyorsunuz. Enable on, disable. Evet, iç yapısı da burada. Bakın burada 16 bit, yani 65.536'ya kadar 6 farklı durum barındırıyor demektir bu. Bunu da kullanabilirsiniz. Hani bunları deneyin. Ve son olarak timer, bak IG register'ları. Son olarak da timer 2 modülü. Bunda post scalar diye bir şey göreceksiniz. Bu da hani prescaler sayının önündedir. Post scalar ise kesme. Bakın post scalar'a dikkat edin. Prescaler burada. Frekans geliyor, bölünüyor burada. Post scalar ise her taşma olduğunda işlemciye kesme bayrağı göndermiyor da mesela ayarlanabiliyor. 16 taşmada bir maksimum kesme gönderiyor. Yani bu da bizim kesmeyle işlemi yapacağız. İşimize yarayabilir. Bunları bir inceleyin. Başka da bir şey yok zaten. On off bunda özelliği varmış.